Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KILIÇ C R. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de liglerden kasmaya devam ediyoruz. Başlayalım. Ee, Boom I Wing Gisis diye birisi geldi işte, boş ver. Bol şans dedik, boş ver ismini. Arkadaşlar ne yaptınız, iyi misiniz? Bu aralar ben iyiyim sorması. Şey bilmiyorum da neyse. Konuşamıyorum yine. Oduncu balon mu oynuyor? Bana oduncu balon oynuyor gibi geldi. O bir koruma bir korumadır. Var ya, koruması var, bizim için kötü oldu bu. Zehir atsam da ölmüyor yani. Hazır koruması yokken saldırayım diyorum. Bence iyi fikir. O elektro ejderhasını harcadı, saldır. Zaten özellik var. Evet, balon oynuyor arkadaşlar, hayırlısı. En azından altın şövalyenin biraz canını alalım derken kasırga atacağını bilmiyordum. Neyse. Kesinlikle balon geliyor. Şöyle basalım. Evet. Şövalye. Savunduk ama tersten oduncu balon atarsa ayvayı yeriz. Hazırlıklıyım. Şöyle mi atıyorduk? Oo, golem oynuyormuş. Şövalye bir tane, işte bu. Bence ilk önce top atalım, sonra topu yine çevireceğiz. Yıldırımı vardır. Buz büyücüsü. Korumalar atmak istiyorum ama elektro ejderhası var. Şimdi atalım. Lan İmparatoriçe. Yıldırımdan korkuyorum. Şöyle şövalye. Özelliği basmaya gerek var ya. Lan şu oduncu alın artık. Tamam. Yok, altın şövalye var. Atak yapamayız. Üstüne evrimin elektro ejderhası var. Evrimin topu çevirelim. Ha, ona zehir değer. Her türlü değer ona zehir. Ee, evrimin topu çevirdik. <laughs> Öldür artık şu Goblinstein'i lütfen. Ya bir şey de atamıyorum. Şöyle bastık. Şu evrim topla patlatalım elektro ejderhayı. Hadi. Aha, hadi. Vuramadı da hayaleti. Yavaşlattık. Hadi bir iki vursanız yeter. Mezarlık. bir. Diğerlerini görmedim ama olsun. Yıldırım yok sanırım.
Goblinstein. Evrimin elektro ejderhası var. Üstünde kasırgası. Bizim için bayağı sıkıntı olacak. Kasırga var diye aralıklı atıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok kötü attı. Hadi. Diğer tarafa, diğer tarafa golem. Şöyle bastım. Yapma, yapma altın şövalye. Tamam. Şöyle bastım şövalyeyi. Köprüden bu alıştı ya. Yeter be. Şöyle gelsin bari. Hadi. Goblinstein'le biraz itelim bari. Özellik lazım bize. Hadi hadi. Tamam, mezarlık. Baskı için basıyorum arkadaşlar. Vurmak için değil yani. İksirini bitirsin hari. Özellik. Hadi o altın şövalye <laughs> ölsün yeter. Zehir hadi. Çok kritik bir maç. Bir tane bile vurarsa çok kötü olur ya. Öldü be Goblinstein. Mezarlık. Şövalye. Zehir. Korumalar, yetiş korumalar. İşte bu. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, ilk maçımız galibiyet. Harika saran bir maçtı. Golemciyi yendik. Oduncu baloncudan iyidir yani. Kasırgamız yok ya maalesef. Bu destede, ama bu deste de güçlü öneriyor. Ee, tekrar girelim. Ee, diğer maçımıza geçelim. Avut Avumadont diye birisi geldi. Ne biçim isim bunlar? Şöyle şövalye basalım. X A mı? Ya Logbait ya X A'dir. Domuzcuk da olabilir. Domuzcuk olursa iyi olur. Şöyle bastım. iki nokta altı. Buz büyüsü. Top basarım. Tamam. Alev topu basabilir ama hiç yapacağım bir şey yok yani alev topuna. Basmadı o.
O adam, tebrik ediyorum adamı. Kaçırdı ama tahmin etti en azından. Ona göre hedef alırız yani. Diğerleri gibi değil yani. Diğerleri tahmin edemiyor da bu edebiliyor. Eyvah, döngü dışı bıraktı bizi. Alev topu atarsa hakkıdır. Hadi. Çok vurdu be. Ama agresif miydi? Yani diyebilirim. Arkadakiler şövalyeyle tanklansaydı rahat bir mezarlık atardım. İşte anti alevden atmaya çalışacağım. Anti alev bu muydu bilmiyorum da. Geliyor geliyor. Fake de atıyor ya. Şimdi şövalye artı korumalar atacağız. Domuz binicisi rahat geliyor. Hadi. Ona rağmen vuruyor ya, yeter. Kasırgamız yok diye burnundan getiriyor. Hadi mezarlığım. İşte bu. Bayağı iyi vurduk. Şimdi Goblinstein atacağım. Binci gelmez bence, evet. Atağa çıkacağım diyorum Goblinstein atınca. Artık alev, evet. Şöyle çeviriyorum. Silahşör atabilir. O yüzden direkt zehir. Olsun, en azından şeyi tutturduk. Topu tutturduk. Bir. iki. Bravo buz büyüsü. Alev atsın diye artı ay, dört x ya artı bir iksir kazanıyoruz ya. Şöyle e, evrim top. Silahşör atabilir yine. Hemen korumalar. Aha, Goblinstein vuracakken. Hadi Goblinstein. Şövalye de vurdu, işte bu. Bir tane daha helal. Şövalye basıyorum. Önden basmamız lazım şeyi. Ee, buz büyüsünü. Tersten de saldırmaya başladı bu. Tamam. Silahşör atarsa ben zehrimi atacağım artık. Silahşör şimdi atar. Yapma. Çok vuracak. Adam şaka maka oyun yönünü açtı, bravo diyorum. Adam ama- <laughs> amacını söylemedim ama adamın amacı oyun yönünü açmak yani bir mezarlıkçıyla aynı taraftan oynamak çok kötü bir şeydir yani. İstemezsiniz.
Şöyle buz büyüsünü atmak zorundayım. Hadi. Vurma lütfen, vurma. Allah belanı. Goblinstein atacağım. Şimdi adam mezar... Aha. Geliyoruz. Adam bize fırsat sundu. Şimdi alev atamaz. Tamam. Birinci aldık. Şöyle zehir. Acil çevirmemiz lazım. Tamam, aman dokunmasın bile o. Baskı için atarım Goblinstein'ı. Hatta mezarlıkta işte bu. Şu an tek yapacağım savunma. Alıyoruz alıyoruz, iyi oyunda. Evet arkadaşlar, iki nokta altıcıyı da aldık. Adam iyi çıktı. Yine saran bir maçtı. Diğer maçımıza geçelim. Ee, liglerden ödül neymiş? on tane, çok fazlaymış. Çok, aman Allah'ım, çok fazla. <laughs> Supercell bu, bu kadar fazla ya valla. iki nokta altı isminden belli zaten. Yine burnumuzdan getirecek var ya. Var ya, kaçırmadık değil mi? İşte bu. Çok yardımsever birisi arkadaşlar. iki nokta altı yazarak ismine bize yardım etti. Hmm. Şimdi arkadan silahşör basarsa beleş zehir demektir arkadaşlar. Hemen birinci çevireme-, çeviremezsin herhalde değil mi? Evet, bedava zehirimiz hazır. <laughs> Bedava iki yüz yetmiş iki vurduk kuleye. Evet, geliyor. Geliyor. Şöyle buz büyüsü. Bari ona vurdur be. Vurdurmaz tabi. Goblinstein'ı koruyalım. Çünkü bayağı iksir harcadı. Tesla'sı var. Toptan iyidir diyorum. Evet, özelliğini bu yüzden basmadım. Şimdi yine iksir karı bizde. Ne yapabiliriz diye bakıyorum. Şey, ee, top basarım. Ee, şey basarsa, birinci basarsa top basarım. Aynı taraftan oynayacağız. Oyun yönünü aç, açacağını düşünmüyorum yani. Zehir hemen. Güzel zehir. Hem şövalyemizi yaşatıyoruz hem de zehirle kuleye vurup silahşörü öldürüyoruz. Şimdi şuradan basıyorum.
İskelet miskelet bir şey atar diye ben onu atmıştım. Aha, varil vurur. Tabii bir şey atmazsa. Şöyle buz büyüsünü şöyle atıyorum. Silahşör basabilir, o yüzden şövalyeyi şöyle bastım. Tamam. Ona rağmen bastı be. Zehir. O silahşör için değerdi arkadaşlar. Şimdi topumuz bir sonraki kart aslında. Şöyle Goblinstein'la atak kuralım. O vursun. Ne yapalım? Tersten baskı yapalım. Bunu da hafife alamayacak bir atak yani bu da. Hemen mezarlık. Zehir atabiliriz derken silahşör için atacağını zannettim. Neyse. Alev topunu daha yeni harcadı. Şöyle evrimli top. Güzel. Niye alev topu harcıyorsun sen? Zaten şey yaptın. E, zaten birinci savunduk yani. Zehir. Tersten, aa, oyun yönünü açacak. Bu da. Eyvah. Eyvah. Oyun yönünü açmak istiyor ama izin vermeyeceğiz. <laughs> Açtı lan. <laughs> İzin vermeyeceğiz dedikten sonra bir saniye sonra. Buz büyücüsü önden çıkıyorum. Buradan da alev basarsan yuh. E yeter. Harbiden yeter ama. Adam biliyor bizim mezarlık basacağımızı, ona göre tedbir alıyor işte. Hadi onu öldürün. E yeter. <laughs> Harbi yeter ama. İşte gıcık olduğum taraf bu, kasırgamız yok. E biz nasıl yapacağız? Aynı taraf. <laughs> Özellik basayım bari. Biraz vuralım yani. Aha, biz de oyun yönünü açtık. Yani aynı tarafta oynayacağız. Şöyle bastım. Şöyle top. Top gel artık. Top onu da kesecek. Çok güzel. Lan öl artık. Burnumdan getirecek. Buz büyücüsü nereye bakıyorsun? Binci burada. Hadi mezarlığım, vurman lazım artık. Bir daha mezarlık. Hadi rahat bırakmayacağız bunu. Top.
Bir daha. Bir daha. Hadi o on tane <laughs> destansı için bir tane. Bir daha. İşte bu on tane destansı şey aldık. Çok fazla. <laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Maçlar heyecanlı mıydı? Yorum, yorumlara yazarsanız e, e, sevinirim. Görüşürüz.